Herkese merhabalar arkadaşlar. Yıldızların Dili kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişini konuşacağız. Biliyorsunuz bizler için ingress haritalar çok önemli. Yani bir gezegenin bir burca giriş anı haritası, o gezegen kaç yıl kalırsa kalsın o burçta o haritanın vaadini yerine getirmeye çalışacaktır. Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçişi tabii ki bilinçlerimizde bir devrime sebep olacak. Çünkü İkizler Merkür'ün yöneticisi. Evet, bilgiyi biliyoruz. iki bin yirmiden bu yana çok fazla bilgiler edindik ve öğrendik. Çünkü sistemde bilgi akışı çok hızlı oldu. Ruhlar kolektife hizmet etmesi gerektiğini öğrendi ve ciddi anlamda kolektife hizmet eden ruhların o dağıttığı bedava bilgilerle buraya kadar geldik. Ama şimdi Uranüs İkizler diyor ki bilmek yetmeyecek. Evet, sen bu bilginin kendisi olabildin mi? Bilginin kendisi olacağımız, bilgiyi derinleştireceğimiz ve bilgiyi artık yüzeyde bırakmamamız gereken bir zamanın kapısını açacak bizlere. Aslında biz buna aydınlanma çağı, bilinçte bir devrim, bilinçli eski kalıplarımızı da Boğa burcunun yirmi dokuz derecesinde çıkarken yıktı, değil mi? Ve bu yıkılışla beraber bizler yeni kalıpları kendimize oturtuyoruz. Aslında biz Uranüs İkizler transitinin etkisini son bir yıldır alıyoruz. Çünkü Uranüs Boğa burcunun son derecelerinde daha çok İkizler burcuna geçişe hazırladı bizleri. Bilgiye çok fazla e, ulaşmak, daha kolay ulaşmak, daha fazla bilgi edinmek ve bilginin kirliliği. Bilginin kirliliğini Jüpiter İkizler açığa çıkardı ve bir ayıklama getirdi hayatımıza. Dolayısıyla buna Uranüs İkizlerle devam edeceğiz. Bir devrim yaratacak mı? Evet, zaten devrimlerin, reformların gezegeni Uranüs tabii ki. Fakat bu devrimi bu sefer hem teknolojide hem de bilinçlerimizde yaratacak. Teknolojik olarak e, çok fazla bir gelişme göreceğiz tüm dünyada yedi yıl boyunca. Girer girmez tüm bunların hepsini yapmayacak tabii ki. Her gezegen bir burca girdiğinde önce yıkar, sonra yapılandırır. Uranüs ve Satürn haritalarımızda da kontaklı çalışır. yedi buçuk yıllık Uranüs döngüleri iki buçuk yıllık Satürn döngüleriyle eşdeğerdir. Uranüs yıkmadan önce Satürn'e sorar, yıkıyorum, yapılandıracak mısın? Çünkü Satürn bir yapı ve bir sorumluluk. Şu anda da Uranüs'ün sıfır derece İkizler Burcu'na geçişi Satürn'le sıfır derece Koç'taki sekstil bir açı oluşturacak. Evet, biliyoruz ki astrolojide Sekstil açılar irade açılarıdır. Yani bu şu demek oluyor. Benim haritamda bir sekstil açı varsa o açı ben bunu fark edene kadar çalışmaz. Evet, irade açısı bu demek. Ve biz artık farkındalıkla bunları fark ederek hayatımıza almamız gerektiğini söylüyor. Bir açıdan fark edenler yükselecek, fark edenler bu bilinç seviyesine ulaşacak gibi de bir vurgu alabiliriz Uranüs'ün ikizler geçişinden. Şimdi haritaya baktığımız zaman Uranüs ikizler geçişine tam anlamıyla bizlere onuncu evden giriş yapacak. onuncu ev iş, kariyer, meslek hayatımız tam anlamıyla kariyerde bir yükseliş getirecek. Ama işte o Satürn'e sekstili diyor ki bizlere Satürn'e sekstil açısı, bunu fark edenler, bu iradeye sahip olanlar, bu güce sahip olanlar bunu yerine getirebilir. Sabah sekizde Uranüs İkizler Burcu'na geçmiş olacak yedi Temmuz iki bin yirmi beşte. Ve bu geçişle birlikte geçer geçmez biliyorsunuz beş orbu kabul ediyoruz. Plüton'la üçgen bir açı oluşturacak. Plüton'la oluşan bu üçgen açı aslında hayatlarımızı yapılandırma ve bir dönüştürme süreci olacak. Evet, üçgen açılar hızlı gelecek. Çok hızlı ilerlediğimiz bir döneme giriş yapacağız. Uranüs ikizler de zaten bir hızlılık, hızlılık. Çünkü yönetici gezegen Merkür çok hızlı burç değiştiriyor. Zaman da bizim için hızlanacak. Ama Plüton'a üçgen, Satürn'e sekstil bir Uranüs tarihte zaten ilk defa gördüğümüz bir açı kalıbını oluşturacak. Ve Mars'ın teraziye geçmesiyle Ağustos'ta bir uçurtma açı kalıbı oluşacak. İşte asıl on Ağustos'tan sonra Mars'ın teraziye geçmesiyle hayatlarımızda büyük devrimler, büyük değişimler göreceğiz. Ha Temmuz bunun için tabii ki Uranüs'ün ikizlere geçişiyle yeni adımların atıldığı, büyük başlangıçların yapıldığı, gücün el değiştirdiği bir ay olacak. Ama Temmuz Uranüs'ün ikizlere geçmeden önce Boğa burcunda kavuşmasıyla bize maddeyle manayı artık ayırt etmemiz gerektiğini, gerçekten bu evrene hizmet eden ruhların yükseleceğini, derdi para, şan, şöhret olan ruhların da düşeceğini gösteriyor. Satürn Koç, Neptün Koç gerçeklik istiyor. Ee, bu anlamda evet, e, ben bir işi yapacağım, para kazanmak olabilir amacım. Aç kal demiyor sistem kimseye tabii ki ama mana boyutunda bu işin kalbime uygun yapılması gerekiyor. Temmuz ayı bizlere vurgulayacak. Şimdi Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçiyor olması Evet, bilinçlerimizde büyük devrim ve her şeyi sorgulama süreci, sürecini başlatacak. Satürn'le sekstili Koç gerçeklik olduğu için her şeyi sorgulayıp her şeyin gerçek özüne ulaştığı bir döneme de giriş yaptığımızı bize gösterecek. Ve asıl çok kadersel olaylar ve Uranüs'ün ikizlere geçişini asıl hissettiğimiz dönem otuz Mayıs, otuz Nisan civarı, yirmi altı Nisan'da tekrar İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Çünkü bir retro süreci var. Boğa Burcu'na geri dönecek. Ama tam anlamıyla gelip İkizler Burcu'na yirmi altı Nisan iki bin yirmi altıdan sonra oturacak. Ve bu girişi yaptığında tekrar o günün de Ingress haritasını inceleyeceğiz. Düğümlere kare bir açıyla başlayacak Uranüs İkizler transitine iki bin yirmi altıda ve asıl hayatlarımızda büyük kadersel değişim, kadersel dönüşümleri düğümlerle olan kare açısında göreceğiz. Yeni enerjiler, yeni titreşimler, bilincimizdeki yeni değişimler, yeni bir kimlik arzusunu ve kimliklerimizde evrimleşme sürecini başlatacak. Bu bir roller coaster'la olabilir. Yani çok hızlı bir geçiş yaşayacağız ve çok hızlı bir uyanış yaşayacağız bilinçlerimizde. Ama burada ne yapmak gerekiyor? Mental sağlığımızı korumak gerekiyor. Ruh sağlığımızı korumak gerekiyor. Ee, bilmiyorum cümlesini çok kullanabilirsiniz. Çünkü çok hızlı akacak ve her gün bir değişim olacak ve bu değişime ayak uydurmakta zorlanabiliriz. O zaman da ne yapacağız? Kuzey Ay Düğüm bize yol gösterecek. Kitabımda yazdım. Bunların hepsini Kuzey Ay Düğüm Balık teslimiyette olacağız. İlahi plana inanarak, güvenerek yolumuzu çizeceğiz. Çünkü her gün değişen kanunlar, yasalar, çok değişken bir burca girecek çünkü Uranüs. Her gün değişen hayat akışında kendimizi köklemekte, sağlam bir yapı oluşturmakta zorlanabiliriz. Ama bu anlamda teslimiyette kalmak kıymetli olacak hepimiz için. Evet, an giriş haritasında Uranüs ciddi anlamda e, kariyerde büyük yükselişler getirecek kariyer alanında. Çünkü Plüton'la üçgenini an giriş haritasında altıncı evden yapıyor. altıncı ev günlük rutin hayatımız ve iş hayatımız. Pek çoğumuzun günlük rutin hayatları değişecek. Mars Başak'ta zaten Başak günlük rutin hayatı temsil ettiği için rutin hayatlarımızın değiştiği bu üçgenle birlikte yedi Temmuz'dan sonra hayatlarımızda komple bir köklü değişime bizleri zorlayacak. Hem kariyerimizde hem iş hayatımızda hem rutin günlük düzenimizi Uranüs'ün ikizlere geçmesiyle değiştireceğiz. onuncu evden attığı için bu üçgeni bunu kariyer için yapacağız. Belki kimliğimizi korumak için yapacağız. Belki M C omurgamızı, dik duruşumuzu bozmamak için yapacağız. Ama bir şekilde hayatlarımızda büyük değişimleri beraberinde getirecek. Satürn'le sekstini dokuzuncu evden alıyor.
dokuzuncu evden aldığı için yurt dışı bağlantılı işler, uluslararası işler, ufkun genişlemesi, hayallerin için adım atmak, eğitimler almak, Plüton Uranüs üçgeni arasında Satürn Neptün kavuşumu kaldığı için, bu da tarihte ilk defa gördüğümüz bir açı olduğu için daha çok eğitimler alıp bilincimizi geliştirmek açısından çok güzel çalışacak. Çünkü dokuzuncu ev Jüpiter'in evi, din, felsefe aksı, yurt dışı aksı, aynı zamanda hayallerimizi gerçekleştirdiğimiz bir ev. Yay burcunun yönettiği bir yerde Satürn-Neptün kavuşumu Koç'ta kaldığına göre inançlarımız değişecek. İnanç değerlerimiz değişecek. Ee, neye inandığımızı zaten çok sorgulayacağız bu süreçte. Çünkü e, Satürn-Neptün kavuşumları bizden gerçeklik isteyecek. İnandığın şey gerçek mi acaba? Bu ilişki gerçek mi? Yaptığın iş gerçek mi? Gerçeklik kelimesini önümüzdeki dönem çok fazla kullanacağız. Hep beraber kullanacağız. Sadece biz astrologlar değil, sizler de kendi bilinçlerinizde hangisi gerçek olansa hayatınızda onu seçeceksiniz bundan sonra. Ve hayattaki tüm ilişkilerinizden gerçeklik istiyor ve bekliyor olacaksınız. Dolayısıyla an giriş haritasına baktığımız zaman tekrar oraya dönelim. Uranüs'ün ikizlere geçtiği an Jüpiter de Yengeç'te ve altı derecede olacak. Ee, hayallerimizi gerçekleştirme evinde bir Jüpiter var on birinci evde. Sosyal çevre, sosyal statü, e, o tüm arkadaşlık bağları, tüm sosyal bağlarımızı sorgulatacak bizlere. Jüpiter Yengeç'te biliyordun artık bunu hisset diyor zaten. Uranüs'ün ikizlere geçmesi yaydan karşıtlık aldığı için bilgiyi derinleştir diyor zaten. Madem öyle tüm gökyüzü bizden ne istiyor? Bildiğimi uygulamayı Satürn Koç'la birlikte ve bildiklerim doğru mu? Doğruysa yapmayı istiyor. Doğru değilse yapmamayı istiyor. Jüpiter'in yengeçte olması kalbi bağ kurmamızı istiyor. Az önce söylediğimiz gerçeklik olayı değil mi? Kalbi bağ kuramadığımız hiçbir işi yapmayacağız ve hiçbir ilişkide kalmayacağız. Bundan sonraki süreçte daha farkındalıklı, daha bilinçli ve daha e, özgüvenli bir e, döneme giriş yapıyoruz diyebiliriz kişisel hayatlarımız için. Burç burç yorumlarını yapacağız. Bununla ilgili e, Engin Hocam'la bir video yapmayı düşünüyoruz daha çok. Onu da duyururuz, paylaşırız yine.
Bilgi benden akıyor artık diyeceğiz. Yani ben bilgiyim ve bilgi benden akıyor. Zaten ne dedik? Bildiğimiz bilgi artık bizde kalmayacak. Çünkü ikizler bilgi ve söz demek. Sözlerin çok farkındalıklı, bilgili ve bilinçli konuşmalar olacak bundan sonra. Sen bunları kendinde öncelikle tartıp, ölçüp, biçip sonra aktarmayı seçeceksin önümüzdeki dönemde. Ve bilgi dediğimiz, düşünce dediğimiz e, sesli frekansa dökeceğiz. Çünkü Uranüs bir frekans alan, bildiğini konuş diyecek bize. Bildiğimizi konuşacağız bundan sonraki dönemde. Ve e, kendimizi dinlerken hissettiğimiz şeyler çok önem taşıyacak. Bu bir titreşim. Titreşim alanında e, artık ruhun da farkındalığını getirecek bizlere. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Bu cümleyi o kadar güzel idrak edeceğiz ki Uranüs ikizler transitinde artık bir frekanstan ibaret olduğunu, titreşimsel bir varlık olduğunu Plüton Kova, Uranüs ikizler tüm insanlık idrak edecek. Buraya uyum sağlayamayan ruhlar için acı içinde kıvranış dönemi başlıyor diyebiliriz. Ama uyum sağlayan, kendini bilincini geliştirmiş ruhlar için de büyük bir dönemin kapısı aralanacak Uranüs'ün ikizlere geçmesiyle birlikte. Senin zihninde de bir şeyler uyanıyor ve şu soruyu sor kendine: ben nerede yeniden başlıyorum? Ben nereye uyanıyorum? Hayatımdaki gerçeklikler neler? Çok önemli. Bilgi bana mı doğmak istiyor, yoksa ben mi bilginin içine doğuyorum? Uranüs ikizlerin en güzel cümlesi bu olmalı bence. Bana sır olan benden görünür oluyor artık cümlelerini hayatınızda, bilincinizde idrak edebilirsiniz. Uranüs'ün Lilith'le karşıtlıkları zaten tüm sırları görünür etti diye düşünüyorum geçtiğimiz üç aydan bu yana. Daha da Lilith Akrep transiti Kasım ayına kadar devam edecek ve bu geçişlerle çok daha derin uyanışlar, derin bilgeliklere yol alacağız hep beraber. Zihnim sadece düşünmek için mi var? Bu soru Uranüs ikizlerde yine çok bizi meşgul edecek. Ve kendimize sormamız gereken sorular aslında bunlar. Yüzlerce kişi bu soruları sorarak bir uyanış gerçekleştirebilir. Zihnin artık bir kutu olmadığını, zihnin artık bir çağrı olduğunu, bu çağrı senden sana olduğunu ve bu bilinci açabildiğin için her gün şükrettiğin bir döneme Uranüs ikizlerle giriş yapacaksın aslında. Yani ben her yeni gelen bilgi için şahsım adına e, Her fark ettiğim, hani mesela bilincinizde bir ışık yanar, ha ya bu bundanmış deriz ya, işte öyle bir süreci artık her gün yaşayacağımız bir döneme geçiyoruz. Ee, bu anlamda güzel. Her gün şükretmek lazım gerçekten. Ee, Rabbime şükrediyorum bu akla, bu bilince hepimizi artık ulaştırdığı için. Ulaşan ruhlar adına konuşuyorum tabii, sözlerim onlar adına. Dünyasal bazda evet büyük teknolojik devrimlere sebep olacak. Eğitim, bilgi sektörleri değişebilir. Bununla ilgili Milli Eğitim Bakanı'nın bir açıklaması olmuştu geçen haftalarda. Çok da gerçekten dikkatimi çekti benim. Dedi ki artık çocukların okula gitmesine gerek yok. Okulda harcayacakları zamanı daha verimli, bilinçlerini geliştirebilecek aktivitelerle geçirebilirler. Evet, belki o çağa doğru gidiyoruz. Eğitim sistemlerinde büyük devrimlerin yapılacağı bir dönemin kapısını aralayacak Uranüs ikizler transiti. Çünkü belki artık buna ihtiyaç var. Çünkü gerçeklik taşımıyor. Yani alınan eğitimlerle bir yere gelinmediğini umarım tüm sistem fark etmiştir diye düşünüyoruz. Bilgiyi taşıma sistemi yenilenecek yani. Ee, verdiği, verilen eğitimler de yenilenecek bu anlamda. Aynı zamanda banka sektörleri e, değişebilir. E, tabii ki dijitalleşme çok ön planda. En çok merak ettiğimiz şey, insana çip takacaklar mı? Uranüs ikizlerde göreceğiz hep beraber. iki bin yirmi altı Mayıs ayından sonra neler yapacak tüm dünya liderleri Uranüs ikizler transitinde. Ama bizi evet dünya çok fazla ilgilendiriyor. Aslında haritasal olarak Türkiye'nin haritası bile hepinizi çok fazla ilgilendiriyor. Çünkü coğrafya kaderdir, değil mi? İnsan nerede doğduysa onu yaşıyor. Ama şu an için Uranüs'ün ikizlere geçmesiyle birlikte hazır olalım ki kendi bilinçlerimizde büyük büyük devrimler, değişimler ve dönüşümler bizleri bekliyor. Bilincimiz değişirken Jüpiter Yengeç'le bu değişimleri kalbe indireceğiz. Kalben onayladığımız değişimleri Satürn Koç'la hayatımızda adım olarak da göstereceğiz. Yani gökyüzü bir bütünse bu bütünlük hepimizin hayatına akmasını diliyorum. En yüksek frekansla, en yüksek bilinç farkındalığıyla hayatlarımızda bu geçişleri oturabilmeyi e, nasip etsin diyorum Rabbim hepimize. Uranüs'ün ikizler geçişi çok fazla çeşitlilik yaratacak, misyonlar değiştirecek. Evet, hayatlarımızda bir şeyin birden fazla olduğu ve seçmek zorunda kaldığımız bir dönemin de kapısını bizlere ayıracak. İşte o yüzden gerçeklik çok önemli olacak. Evet, birden fazla seçenek var ama hangisi gerçek? O yüzden bu alanlar dikkatimizi çekecek. Kelimeler, zihnimiz, e, kelimeler çok önem taşıyacak. Zihnimiz çok hızlı çalışacak. Merkür çok önemli olacak hayatlarımızda artık. Zaten Merkür geçen yılın Ağustos'undan bu yana gökyüzünde çok etkin rol oynadı biliyorsunuz. Mikail Aleyhisselam Ciddi anlamda hesaplar kapandı, geçmiş hesaplar ve bu yeni çağa, yeni geçişe hepimizi Merkür hazırladı. Geçtiğimiz sekiz aydan bu yana, dokuz aydan bu yana. Ve bundan sonraki dönemde de yedi yıl Merkür çok önemli olacak. Çünkü Uranüs'ü Merkür yönetecek. Uranüs ikizler hakkında çok daha fazla konuşacağız. Çok daha fazlasını konuşacağız. Ama şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.